Foça'da e, Hazır'ın, değerli Hazır'ın başta olmak üzere protokol ve değerli eşleriyle önce atamızın bu turizmle olan filmini yansıtacağız. Daha sonra Atatürk'ün filmlerinden fragmanlar, daha sonra da Atatürk'ün sevdiği şarkılarla orada biz onu yad edeceğiz ve anacağız. Yani o gece bizim turizm ve Atatürk gecemiz olacak. yüz birinci yılını kutladığımız bu cumhuriyeti yılın sonunda e, iki bin yirmi dördü bitirirken kadınımızla, erkeğimizle, tüm cumhuriyet insanlarıyla beraber Foça'da bunu kutlayacağız. Daha sonra da on dokuz veya yirmi Aralık'ta İzmir'de e, bunu kutlayacağız. Orada en önemli şey atamızın yaptıklarını bir L E D ekrandan tüm katılımcılara verirken diğer taraftan da ikinci yarısında ise e, konuşmalardan sonra Atatürk'ün buradaki sevdiği şarkılarla etkinliğimizi bitireceğiz. E, dediğim gibi her dakika, her saniye onu anmak bizler için büyük bir mutluluk veriyor. Bu arada sanıyorum yayınımızın sonuna geliyoruz.
Evet.
E, çok değerli Etik Yönetim Kurulu'nun e, sesi ve soluğu olup bizim buradan halkımıza ve toplumumuza seslenebilme ve onlarla beraber sesimizi duyurabilme konusunda başta siz ve çok değerli Son Mühür ailesine de sesimiz ve soluğumuz olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz.
Biz çok teşekkür ederiz.
Tüm turizm camiası olarak hepinizin emeklerine sağlık. Sizler de iyi ki varsınız ve size de çok teşekkür ediyoruz. Ee, güzel bu çarşamba gününde, güneşli bugünde de tüm İzmir halkımıza, İzmirlilere, İzmirli olmaktan bu ayrıcalığı yaşayan tüm vatandaşlarımıza da iyi günler diliyorum efendim.
Çok teşekkür ediyoruz. Tekrar kolaylıklar diliyoruz biz.